Bayraklı Belediyesi'nden bir haber sunacağız. Başkan Serdar Sandal efendim din görevlileriyle buluştu. Sürekli saha çalışmalarında vatandaşlarla beraber biliyorsunuz başkan. Bayraklı Belediye Başkanı din görevlileri haftası dolayısıyla Bayraklı'daki yaklaşık 200 din görevlisiyle bir araya geldi efendim Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal. Birlik ve dayanışma mesajları verildi. Üzerinde yaşadığımız coğrafyayı daha huzurlu ve daha yaşanabilir kılmanın yolu gönül kapılarımızı birbirimize açmaktan geçer. Toplumda öğretmenlerimiz ve din görevlilerimizin çok önemli bir görevi var. Hayata olan duruşumuzu, bakışımızı, değerlerimizi onlardan öğreniyoruz. Bizim yolumuz kimseyi yok saymayan, herkesi kucaklayan, birlik, dayanışma ve kardeşlik duygularıyla yaşamını sürdüren insanların yoludur dedi Başkan Serdar Sandal.
Yani merhametiydi, hoşgörüsüydü, adaletiydi, insanları birleştirmesiydi. Yani insana insan olarak değer vermesiydi.
Ümmeti Muhammed'in halini, milletimizin halini, eksiklerimizi de düzeltmesini, düşüncemizi ve yürüyüşümüzü düzeltmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu niyazlarla ve Akif'in şu mısralarıyla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona.
Birlikten ve beraberlikten söz ettiler. Ama asıl olan şey bizim bu birliği, bu beraberliği yaşamın bütün alanlarında hayata geçirebilmek. Bugün üzerinde yaşadığımız bu coğrafyayı daha müreffeh, daha huzurlu, daha mutlu, daha yaşanılır kılabilmenin en önemli yolu gerçekten gönül kapılarımızı birbirimize açmaktan geçer. Ahlakımızı, vicdanımızı, duruşumuzu, hayatla ilgili bütün öğretilerimizi bu iki gruptan alırız. Din görevlilerimiz ve öğretmenlerimiz. Aslında her iki meslekte iç içe geçmiş durumdadır. Bu nedenle son din bizim dinimiz. Bizim dinimizin temeli önce ahlak. Dinimizin temeli unutmamamız gereken en önemli işlerden bir tanesi ahlakımız. Belki de inanç ritüellerimiz bundan sonra gelir. Ahlakı kaybettiğimiz gün her şeyi kaybederiz.
Bir peygamberimiz var. Diyor ki komşun açken yatağa tok girmeyeceksin. Komşunun inancını sormayacaksın diyor. Mezhebini sormayacaksın diyor. Irkını sormayacaksın diyor. Siyasal görüşünü sormayacaksın diyor. İşte yolumuz tam da bu yol. Peygamberimizin yolu. Biz bu coğrafyada en son kavga edecek insanlarız. Çünkü soframızdaki ekmeğimiz aynı, derdimiz aynı, kederimiz aynı, düğünümüz aynı, inancımız aynı. Bizim kavgaya ihtiyacımız yok. Bizim birliğe, beraberliğe ve hoşgörüye ihtiyacımız var. Ve sizden ricam, bunun teminatı sizlersiniz. Bunun teminatı öğretmenlerimiz. Biz bu coğrafyada vatanımızın bölünmez bütünlüğü, bayrağımız ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal dışında her şeyi konuşabiliriz. El ele, kol kola, gönül gönüle vererek, bütün kurumların işbirliği içerisinde bütün ihtiyaçların çözüldüğü
Din görevlileri haftanızı kutluyor. Hepinize şükranlarımı, saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Başkanım, sizi uğurlamasak, sizin de izninizle.
Ne hissederdiniz diye.